Yeşimi işe de bıraktım arkadaşlar. Biraz sonra temizliğe başlayacağım zaten. Ee, bundan ayranlayacağım bu tencereyi. Bu tencereyi ayırdığımda Yeşimin geleceği saate yakın keşkek yapacağım. Bu koca tencereyi de patlattım. Güzelce haşlandı. Bu da soğusun akşama kadar. Bunu da torbalara ayırırım. Ondan sonra buzluktan çıkarırım çıkarırım. Ya keşkeğini yaparım çarçabuk. Ee, ya da e, çorbası. Genellikle ayranlı çorbasını yaparız bunu bu tencereyle de. Fırına bir de tavukla patates süreceğim. Şimdi şu kanattan bir tane alayım. Bu keşkeğin içine koyayım. Yeşimin geleceği bir saate yakın kaynatmaya başlarım. Tavuğu böyle diderim içine. Çıkarırım kaşıkla, diderim içine. Bir de yağıyla gürdelleriz güzelce, olur biter bir keşkek. Günaydın. Nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür Allah'ıma hepimiz de iyiyiz. Çocukları okula gönderdik. Epey bir zaman geçti aradan. Ben bugün e, büyük temizlik yapacağım arkadaşlar. Yani dip köşe temizlik yapacağım. Hani haftada bir sefer böyle dip köşe olur ya, günlükte böyle ortalığın üzerinden geçersiniz. Tüm diledikleriniz diyorum hafta başında kabul olsun. Tabii kötü bir şey diliyorsanız olmasın. <laughs> Hadi hep birlikte güzel bir güne başlayalım. Tüm haftanız huzurlu, sağlıklı, mutlu, huzurlu geçsin. Hadi hep birlikte başlıyoruz. Ha, ben ne yapıyorum burada şimdi? Ee, şeyimi döktüm. Ne deniliyor ona? Çamaşır suyunu döktüm. Mutfak kabaklarını güzelce sildim sirkeli suyla. Fırınımı elden geçirdim. Mikroveleyi de e, elden geçirdim. Şimdi tezgahla e, bu aşağı katın komple bir de tozunu da aldım. Ne, e, bir de tezgahın üstünü bu e, çamaşır suyuyla geçeceğim. Ondan sonra bunu böyle bir yarım saat böyle bir bırakırım. Ondan sonra durularım. O arada da yukarıdaki banyoları yıkarım. Öyle yani. Hadi hep birlikte günümüze başlayalım. Banyo yıkandı, tuvalet temizlendi, yere varana kadar hep sildim. Sadece paspaslar ım, Paspaslar serilecek. Her şey havaya kalktı kızların odasında. Yataklar beri çekildi, toz alındı, ayna silindi. Bu raf da arkadaşlar kızların odasını yani ayırıyor. Böyle simgenin tarafı da böyle. Bir tek süpürülecek ve silinecek. Banyolar yıkandı. Şimdi burayı durulamaya geldim. Fırın bayağı ses yapmaya başladı. O lastiği almam lazım.
Hmm.
Biliyorsunuz ya arkadaşlar, benim fırınımın o lastiği Mahmut götürdü o lastiği gerçi.
Ben mi götürdüm?
E sen yırttın ya arayı.
Ha, o manada.
Evet. Burayı acele bunun içine de sirke koydum. Yani ketilimi, ketilimi de yıkadım sayılır. Şimdi bir de durulayayım bunu. Mahmut Baba. Kolay gelsin.
Dankeschön, Dankeschön.
Son sefer mi çayır biçmedir sence?
He?
Sence son sefer midir çayır biçme?
Bu son sefer de herhalde. Ondan sonra kış gelir.
Kış uykusu. <laughs> Halılar dünden beri sallanıyor burada arkadaşlar. Gerçekten hem temizlik yapmak hem video çekmek gerçekten zormuş. Bunu şimdi senelerden beri e, video çeken arkadaşları daha da iyi anlıyorum. Ortalığı buz gibi ettik vallahi. Şimdi her yerin banyosu yıkandı. Aşağı katın ve kızların odasının tozu alındı. Şimdi orta katın tozu kaldı. Hemen çarçabuk onu da alayım. Çünkü süpürge makinesi ta yukarıya çıkarttım. Birden toz alıyorum. Birden banyolara e, hani yukarıdan banyonun şeyini şey yaparsam tüm banyoları birden yıkıyorum. Tüm tozu birden alıyorum gibi yani aslında. Tümden de süpüreyim.
Ondan sonra bir silme kalıyor. on ikiye kadar bitmek istiyorum. Çünkü on ikiden sonra kalırsa insan daha böyle. Şaka maka derken arkadaşlar en azından evi yani yukarıdan aşağı ta bodrum katına kadar sileyim süpüreyim. Örümcek ağlarına falan bakayım edeyim derken dört beş saatimi alıyor, yalan yok. Ee, ya ben yavaşım <laughs> bilemiyorum ama e, dip köşe yapıyorum. Hani şöyle üstünden geçince iki saatte bitersin. Ama ta böyle komodinleri çekiyorum. Yataklara varana kadar hepsini çekiyorum. Yoksa temizlik e, oluyormuş gibi gelmiyor bana. Çünkü üstünden hani böyle körüklüyorsunuz ya. No no. Merdiveni yarı beline kadar e, süpürüldü. Fariş, neredesin? Şimdi size bir ayrı güzellik göstereyim arkadaşlar. Ormanı görüyorsunuz değil mi? Nasıl renk aldı? Yavaş yavaş. iki hafta sonra daha da kendini belirgin eder. Renkleriyle. Bulutlara bakın. Sanki resim gibi aynı. Tüm odaların çöpleri toplandı. Tripodumu bile yukarıya koydum. Çocuklar dün çekiçle bir şey astılardı. Boş şişeleri topladım. Şimdi bir de makineye çamaşır atayım. Süpürmeye ondan sonra devam. Buraya kadar geldim. <laughs> Tavuk patatesi fırına süreceğim. Baharat olaraktan arkadaşlar muskat, e, muskat koydum, tuz koydum. Ee, bir de kekik. Evet. Buraya da salçalı sos yapacağım. Salça, tuz, karabiber. Bu kadar. Hemen bunu çözdürüyorum güzelce ne. Toz biber ve tuzla da tavuk kanatlarımı e, baharatladım. Şimdi bunlar böyle bir kırk dakikada fırında pişer. Yemeğimizi yağlı kağıdı ıslattım, üzerine koydum arkadaşlar. Tabii önceden önden ısıtılmış fırına yüz seksen derecede yarım saat kırk dakikada piş, pişer zannediyorsam. Hadi pişince görüşürüz. Şimdi de çorbamızı yapalım. Bir tepeleme kaşığı un aldım. Suyla çözdürüyoruz işte unu her zamanki gibi. Yumurta falan kırma yok. Üstüne yağ yakma da yok arkadaşlar. Şimdi iyicene çözdük. Yarım kiloya yakın, ne kadar yoğurtlu o kadar daha güzel. Şunu da şimdi çarkalarım. Tamamıyla kaynamadan hemen ilave ediyorum. Yoksa kesilir biliyorsunuz. Keşke çoğumuz biliyoruz. Aşurelik zaten. Aşureliği patlattık. Aşurelikten sadece aşure olmuyor. Biz çorbasını da yapıyoruz. Keşkeğini de yapıyoruz. Sizin yörelerinizde daha aşurelikten ne yapılıyor arkadaşlarım? Aşağı yorumlara yazarsanız, belirtirseniz çok memnun olurum.
Kırmızı Oda eşliğinde yeni bölüm başlayacak. Ben daha anca izliyorum. <laughs> Şöyle ütüyü görüyorsunuz. Ayırdım. Yeni çamaşır bile astım. Bir makinede aşağıda ee, yıkanıyor. Şurada da katladığım çamaşırlar. Bunları hep birlikte kaldırırım. Yukarıya götürürüm. Kolay gelsin bana. Görüyorsunuz keşkeğim pişti gibi. Azıcık altını kısayım. Tavuğu da dittim içine. Şurada ara ara görebilirsiniz. Normalinde şimdi gürdeliyoruz. Köyde bunu yaptıklarında annem de hali daha yapar. Böyle büyük tencerede yapar annem genellikle. Tavuk burada bakın. Şurada. Şöyle tencerenin kenarına vura vura bu gürdellemek demek arkadaşlar. Ama böyle şıpır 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 böyle yaparaktan bu gürdellemek denir. Ama biz yeni moda hanımlar nasıl yapıyoruz? Blenderimizi alıyoruz. Bununla eziyoruz. Bizim de yeni moda gürdellememiz bu. Yani her işin kolayına kaçıyoruz, o demek. Şuraya da yağ koydum arkadaşlar. Tereyağı da erisin. Ondan da güzel alt üst edelim. Bakın şimdi böyle gözüküyor keşkeğimiz. Çok kolay. Aslında kendi başına pişen bir yemek. Öyle diyebilirim. Ha bismillah. Diyelim keşkeğiniz ertesi güne kaldı. O zaman aynı şekilde tereyağı yapıyorsunuz, ısıtıyorsunuz. Tereyağın içinde e, ısıtıyorsunuz. Şimdi yemeğe hazır. Kızım da iki dakika içinde gelir. Taze taze keşkeğe yer. Tavuklu keşkeğimiz hazır. Tavuklu patatesimiz de pişti. Salatayla kısırımız da ne kısırı? Salatamızla turşumuz da masada. Afiyet olsun bize.
Bu, burada da veda edeyim arkadaşlarım size. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umarım severekten ve beğenerekten izlediğiniz bir videomuz olmuştur. Destekleriniz için çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum size. Bir dahaki vlogumuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Tam beş tane torba çıkarttım.